Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dekupaj mix medya pano yapacağız. Güzel bir kız arkadaşımıza nikah hediyesi yapacağız. Şu şekilde bir kalın kartona yapıyoruz. Resmimizi çeviriyoruz. Ev yapımı dekupaj tutkalımızı arkasına sürüyoruz. Okul tutkalıyla suyu birebir oranında karıştırıp yaptık bu dekupaj tutkalını arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Dışarıdan almanıza gerek yok. İsterseniz alırsınız. Tercih sizin. Evet, şimdi çeviriyoruz ve yapıştırıyoruz. Ben göz kararı yapıştırıyorum ama ölçüp yapıştırabilirsiniz. Sonra şöyle küçük bir spatula ile resmimizin üzerinden geçiyoruz ki boşluk kalmasın. Sonra resmimizin üzerine de mutlaka tutkal sürmeliyiz ki resmimiz korunaklı hale gelsin. Vernik sürdüğümüzde resmimiz zarar görmesin. Kusura bakmayın, böyle biraz dağınık bir haldeyiz. Biz moda bloggerları, e, makyaj bloggerları gibi maalesef süslü püslü karşınıza çıkamıyoruz. Sanat vloggerları biraz böyle elleri boyalı. Şimdi ben giysem en güzel kıyafetimi buraya gelsem üstüme bir tutkal sürülecek, bir boya damlayacak, mahvolacak. Yazık olacak. O yüzden maalesef bizim öyle bir şansımız yok. E, makyaj yaparız ama şimdi ellerimizde boya oluyor. Yüzümüzden çok elimizde boya oluyor. Yani e, şimdi bir bunlar sanatçı elleri, emektar elleri. Siz de hoş görürsünüz inşallah. Şimdi tabii ki bir de şöyle bir şey var.
Bizim işimiz belli olmuyor. Bazen sabahtan başlıyoruz akşama kadar, bazen akşamdan başlıyoruz sabaha kadar uyumuyoruz. Yani bitsin diye uğraşıyoruz. Çünkü şimdi her şeyin bir zamanı var. Mesela ben bunu yapıştırdığım zaman işte e, atıyorum tutkal yapıştırıyorum. Tutkal kurumadan yapmam gereken şeyler var. Bunun için ya da beş saat bekledikten sonra yapmam gereken şeyler var. Dolayısıyla akşam oluyor. Akşam olunca videoların kalitesi haliyle düşüyor. Ben bunu istemiyorum aslında. Hani daha kaliteli videolar çekmek istiyorum ama akşam olunca videoların kalitesi biraz düşüyor. Fakat bizler genelde yarasa gibiyizdir. Geceleri çalışırız. O yüzden de böyle oluyor maalesef. Bir de gündüz öyle çalışamayabiliyoruz. Gündüz de çeşitli işlerimiz oluyor. Ve çok yorgun olduğumuz için böyle birazcık e, şaftımız kayık olabiliyor. <laughs> O yüzden ne olur hoş görün. Kızmayın bize. Bir de şöyle bir şey. Sabaha kadar çalışması çok rahat oluyor. Evde kimse olmuyor. Herkes uyumuş oluyor. Siz de kendi kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Ve kendinizle baş başa kaldığınız zaman özellikle de geceleri yaratıcılık tavan yapıyor. Çünkü yaratıcılık, yaratıcı ruhun dışarı çıkması için insanın kendiyle baş başa kalması lazım. Çünkü şu kapıdan iki dakika sonra anne çikolatam nerede diye bağırarak içeri giren bir ses sizin o an bütün yaratıcı ruhunuzu yok edebiliyor. <laughs> O an oradan uzaklaşıyorsunuz. O an o çikolata nerede onu bulmak zorundasınız. Yani o yüzden geceleri çekiyoruz. Ve bizim hani öyle bir saatte çekip bitirebileceğimiz videolar değil bunlar. Bu mesela üç gün sürüyor. üç gün. E bize odaklanmayın. Bizim yaptığımız esere odaklanın. Bizi eleştirmeyin bu konuda. Bizden bunları beklemeyin. Bizi eleştirmeyin. Bizim yaptığımız esere konsantre olun. Çünkü biz kendimizle dikkat çekmek için değil, burada yaptığımız esere dikkat çekmek için varız. Bir şey ortaya çıkartıyoruz, bir şey yaratıyoruz. Önemli olan bir şey yaratmak. Bir şeyler yaratmak, sevdiklerini mutlu etmek, ailene, sevdiklerine, eşine, dostuna hediyeler yapmak, üretici olmak, üretken olmak. Yani yaratıcı olmak önemli olan. Bir şeyi ortaya koyabilmek önemli olan, içindeki yaratıcı ruhu keşfedip onu açığa çıkarmak, sürekli tüketen toplum olmak yerine üreten toplum olmak. Hani bu ay şunu aldım, şu ay bunu aldım, o ay şunu şey yaptım yerine bu ay bunu yaptım, şu ay bunu yaptım, başardım demenin zevkine varın arkadaşlar artık. Bu ay bunu sevindirdim. Bu ay annemi sevindirdim. Bir dahaki ay babamı sevindireceğim. Sonra eşimi, dostumu, sevdiğimi, oğlumu.
Bunlar çok güzel şeyler ve evdeki imkanlarınızla fazla para harcamadan bunları yapabilirsiniz. Biz, bizim amacımız sitemizde ve YouTube kanalımızda, Facebook hesabımızda her şeyi evimizde yapmak. Yani evimizdeki imkanlarla yapmak, en ucuza mal etmek. Amacımız bu. Varoluş, yani kuruluş amacımız bu bizim. Yani sanat herkes için var. İmkanı olan olmayan herkes için var. Birçok e, sayfa reklam yaparken biz daha ziyade evde kendimiz nasıl yapabiliriz? Biz ürün reklamı yapmıyoruz. Daha ziyade biz evde kendimiz nasıl yapabiliriz? Bunu yapıyoruz. <laughs> Biz sizin desteklerinizle var olabiliriz ancak. O yüzden lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Videolarımıza yorum yapın, beğenin, paylaşın. Daha çok insana ulaşalım. Onlar da üretsinler. Onlar da içlerindeki yaratıcı ruhu keşfetsinler. Aşk ile Tasarla Facebook grubumuzda yaptıklarınızı paylaşıyorsunuz. Birbirimize yorumlarda ve eleştirilerde bulunuyoruz. Hatalarımızı görüyoruz, birbirimizden esinleniyoruz. Kendimiz de bir şeyler katarak e, daha da gelişiyoruz ve yeni şeyler ortaya çıkartıyoruz. İçimizdeki yaratıcı ruhu keşfediyoruz ve aşk ile tasarlıyoruz. Bir tane sayfamız var, bir de grubumuz var. Sayfamızdan videolara kolaylıkla erişebilirsiniz diye. Benim dışımda kimse paylaşım yapamıyor sayfada. Sadece ben e, paylaşım yapıyorum. Ben de sadece yaptığım çalışmaları ve videoları paylaşıyorum ki kolaylıkla bulabilirsiniz. Grubumuzda ise herkes paylaşım yapabiliyor. Herkes ne yaptıysa yaptığını koyuyor ve birbirimizden görerek, esinlenerek daha da gelişme kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de yaptığınız çalışmaları Facebook grubumuzda bizlerle paylaşın. Evet, yine panolarda en güzel duran tekniğimizi uygulayacağız. Tuvalet kağıdımızı parçalara bölüyoruz ve biraz ıslatıyoruz. Üzerine de tutkal döküyoruz. Güzelce yoruyoruz. Her yerine tutkalın eşit şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Resmimizin üzerine yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz. Bunu da kalp şeklinde yapmayı düşünüyorum.
Hepsini size göstermeyeceğim, çok sıkıcı olur. Resmimizin büyük bir kısmı kuruduktan sonra hafif sulandırılmış bir akrilik boyayla kağıdımızı boyuyoruz. Önce sulandırılmış akrilik boyayla boyuyoruz. Sonra da sulandırılmamış bir akrilik boyayla tekrar geçiyoruz ki daha koyu olsun, daha canlı dursun. Sulandırılmış akrilik boyayla boyamamızın sebebi ise e, ve kağıdımız tam kurumadan boyamamızın sebebi ise ara boşluklara, hani kağıt yumuşak olacağı için ve boya da sulu olacağı için ara boşluklar daha kolay boyanacak. Çünkü kağıt sertleşip taşlaştığı zaman boyaması zor oluyor. Çünkü ara boşluklara boyayı sokmak zor oluyor. Ama sulandırılmış boya ara boşluklara kolaylıkla giriyor. Kağıdımız da yumuşak olduğu için. Hem zaten ikisi de ıslanacak ve tekrar kurutmak zorunda kalacağımıza ikisini aynı anda ayrı ayrı ıslatıp kurutmak zorunda kalacağımıza ikisini aynı anda ıslatıp ikisi birlikte de kurur. Şu şekilde bir fırçayla, fark etmez fırça nasıl kolayınıza giderse o şekilde bir fırçayla boyuyorsunuz. Ara boşlukları ise küçük ince uçlu fırçayla boyuyorsunuz. Şimdi sıra geldi süslememizin birinci aşamasına. Bunun için önce kalp kısmını daha belirgin hale getirmek için boncukla süsleyeceğiz. Ama önce ahşap tutkalımızı döküyoruz. Boncuklarımızı koyacağımız yere ahşap tutkalımızı döküyoruz. En iyi yapıştıran şey ahşap tutkalıdır tabii ki. Sıcak silikon iyi yapıştırmıyor arkadaşlar. Atıyor biliyorsunuz. O yüzden her zaman mix medya çalışmalarında bütün hamur malzemelerimizi falan ahşap tutkalla yapıştırıyoruz. Şöyle siyah boncuklarımız var. Bunları kalbimizin etrafına yapıştırıyoruz. Ki kalp olduğu daha belli olsun, belirgin olsun. İsterseniz iki, iki kat da yapıştırabilirsiniz. Şimdi kanadımızı aşağıya yapıştırıyoruz. Süslemelerimizi yapıştırıyoruz.
Kanadımızı aşağıya yapıştırıyoruz. Kanadımızın nasıl yapıldığını bir videomuzda göstermiştik. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Daha sonra şu şekilde anahtarlarla, kalplerle, şöyle meleklerle, deniz kabuklarıyla, çeşitli objelerle resminizin bütünlüğüne göre bir kolaj oluşturup kendi hayal gücünüze, zevkinize göre yerleştirip bunları yapıştırıyorsunuz ağaç tutkalıyla. İçinize sindiği zaman olmuş demektir. Panomuzu tamamıyla siyah boyadık. Şimdi sıra geldi ona parlak boyalarla. Ben Cadence'in parlak metalik boyalarını kullanıyorum. Efekt vermeye. Şu şekilde yuvarlak uçlu bir fırça kullanıyorum. Pompon şeklinde bir fırça bu. Fırçayı boyamıza batırıp hafif hafif dokunuşlarla efekt veriyoruz. Komple boyamıyoruz. Sadece hafif hafif küçük böyle dokunuşlarla, isterseniz fazlalığını bir kağıda alabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Küçük dokunuşlarla efektler veriyoruz. Biraz sarı, metalik sarı, biraz kahverengi, biraz mor, biraz gri. Bu şekilde ara ara efektler vereceğiz. Bilmiyorum, kişisel gelişim kitapları okumayı sever misiniz? Ben danışmanlık psikolojisi yüksek lisansı yaptım ve kişisel gelişim kitaplarını çok okurdum eskiden. E, fakat katılmadığım noktalar var. Şöyle ki, o kitaplar bazen insana hani fazlasıyla, yani olduğundan fazla hayaller kurdurur. Yani insanın her şeyi başarabileceğini insanı inandırmaya çalışır. Fakat böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Herkesin her şeyi başarabilme şansı yoktur. Ama herkesin bir şeyi çok iyi şekilde yapabilme şansı vardır. Çünkü herkesin doğuştan varoluşsal yetenekleri ve özellikleri vardır ve bu şekilde var olduğuna inanırım. Bu şekilde bu misyonunu gerçekleştirmek adına dünyaya gönderildiğine inanırım. Peki bunu nasıl anlarız? Yani varoluşsal amacımıza ulaştığımızı nasıl anlarız? Ya da en iyi başarabileceğimiz şeye ulaştığımızı nasıl anlarız? Eğer bir işi yaparken kendinizden geçiyorsanız ve aşk ile yapıyorsanız, işte o zaman muhtemelen sizin başarı noktanız, varoluş sebebiniz, varoluş amacınız Varoluşsal donanımlarınız oralarda bir yerlerdedir. Ve eğer ona ulaşabildiyseniz, eğer bir işi yaparken kendinizden geçiyorsanız ve aşk ile yapıyorsanız onun peşini bırakmayın. Onun peşini bırakmayın. Bakın ben bu konularda herhangi bir kurs almadım. Tamamıyla kendi içimden gelen şeyi yaptım. Kendim uğraştım, kendi çabalarımla yaptım ve ben bu işi gerçekten aşk ile yapıyorum. Da, yüksek lisans yaptım, danışmanlık psikolojisi. Fakat yine de her zaman hayalini kurduğum yerdeyim. Yani bir sanatçı olma hayali vardı. Kendimi bildim bileli hep istediğim şey buydu. Küçükken bile sordukları zaman hiç düşünmeden sanatçı olmak istediğimi söylerdim. Fakat hayat insanı bazen farklı noktalara getirebiliyor, hayat koşulları. Fakat yine de pes etmediğiniz zaman ve aramaya devam ettiğiniz zaman mutlaka onu bulursunuz. Ve bulduğunuz her neyse, her ne için yaratılmış iseniz mutlaka ne yaparsanız yapın onu aşk ile, sevgiyle yapın. Ve ne yaparsanız yapın yine de sanattan vazgeçmeyin. Çünkü sanat en iyi terapi yöntemidir. Evet, şimdi sıra geldi buraya güzel bir takım sevgi sözcükleri yazarak daha modern, daha cool bir hava katacağız. Şu şekilde stamp, mühür damgalar var. Akrilik damga deniliyor buna. Damgaların çeşitleri var. Bunları AliExpress'ten aldım. Damgaları. Türkiye'de de bulabilirsiniz. Şöyle stamp mührümüz var. Damga mührü. Bu Cadence'ın damga mührü. Şu şekilde yapıyoruz. Sonra basıyoruz resmimizin üzerine. Çekiyoruz. Ve burada hafif bir yazılar oluyor. Ve son olarak parmak yaldızımızı uygulayıp verniğimizi atacağız. Parmak yaldızımızı öne çıkarmak istediğimiz noktalara, köşe noktalara özellikle çiçeklerin ve meleklerin üzerlerine hafif hafif dokunduruyoruz. Hafif hafif, çok abartılı olmasın, çok par-, parıl parıl parlamasın. Kanat kısımlarına, uç noktalara.
Ve boncuklarımızın üzerine, çünkü boncukları belirginleştirmek istiyoruz. Daha göze görünür hale getirmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, panomuzu bitirdik. Gayet romantik, otantik <laughs> bir pano oldu. Şimdi vernik işlemine geçiyoruz. Yat verniği ile ve küçük bir süngerle pıt pıt yaparak verniğimizi yapacağız. Az bir tinerle karıştırılmış vernik bu. Yat verniğini tinerle karıştırıp kullanmak gerekiyor. O da şu şekilde hafif hafif, çünkü bu yaldızlı boyanın yaldızlarının bozulmasını istemiyoruz. Resmi şöyle vernikledikten sonra önce resmi vernikleyin. Sakın önce diğer tarafları verniklemeyin, çünkü bu sefer yaldız olur. Resminiz de yaldızlanır, kötü görünür. Resmi vernikledikten sonra diğer kısımları böyle küçük pıt pıtlarla vernikliyorum.